Yeni videomuza hoş geldiniz. Biraz da farklı olan bir evin çekimiyle karşınızdayız. 64 metrekare verandası dahil. 8 metrekare verandası çıkınca normal kullanım alanı 56 metrekare 2+1 bir ev seçeneği. Alameti farikası olarak diyeyim. Görüyorsunuz şu yanda dubleks evin merdiveni gibi, yangın merdiveni gibi böyle. Ve bahçenize normal kameriye yaptırdığınızı düşünün. Evin verandasının üst tarafına, yani iki tane verandanız olmuş oluyor. Kaplamayı görüyorsunuz. Yukarıda yine estetik bir çatı çıkıntısı da ve krem tonunda yukarıda çatının estetik çıkıntısını görüyorsunuz. Dış tarafında duvar kaplaması da mevcut bu evde. 16 santimlik taş yünü kullanılıyor. Ses ve ısı yalıtımında çok daha üstün size koruma sağlıyor. Duvarların iç tarafında strafor yerine taş yünü kullanarak daha üstün bir performans alıyorsunuz. Normalde 8 mm, 10 mm ve 16 oluyor biliyorsunuz. Strafor olanlarda biliyorsunuz uzun vadede kışın işte sıcakta soba falan yaktığınızda içeride terleme yapabilir. Bu şekilde taş yünü yaptırmanızı ben önemli tavsiye ediyorum. Winhouse marka PVC doğrama, zeminde de yine bu şekilde gri renkli açık bir ton. Çıkalım hatta. Burayı da görün yani. Kenarlarda antrasitin bir açık tonunda ferforje tercihi. Yukarıda da yine kaplamayı görüyorsunuz. Bu şekilde sızdırmazlık. Bakın priz, işte aydınlatma, lamba filan, bunları istediğiniz kadar tercih edip yaptırabilirsiniz. Buraya yine su taşıyabilirsiniz. Üst tarafını da göstermiş olayım. Çatı iki tarafı çıkıntılı bir şekilde. Bir tarafı alçak, bir tarafı yüksek. Çok şık duruyor dışarıdan. Şöyle verandayı bu taraftan da alalım. Benim hoşuma gitti gerçekten. Sanki daha ferah oluyor. Ben hani şu an yaptıracak olsam tercih ederim yani. Üst verandada yaptırmayı düşünürüm. Yapılması bence çok şık oluyormuş. İçeriye girmeden önce alttaki 8 metrelik verandayı da son kez gösteriyorum. Zaten almanız gereken evin fiyatını hesaplamak bizim kanalımızda çok kolay. Bütün evlerin, bütün modellerin tamamının altında firma bilgisi, iletişim bilgisi ve fiyat bilgisi metrekare bazında paylaşılıyor arkadaşlar. Lüks detaylar isterseniz bu fiyatınızı tabii ki değiştirir. Bu tarz seramik değil de orijinal doğal taş istiyorum derseniz, granit derseniz bunun fiyatı değişir. Mutfak dolabını standart mobilya olarak değil de daha pahalı bir tercih yapmak istiyorum derseniz bu fiyatı tabii ki değiştirir. Türkiye'de her ile gidebiliyor. Bu şekilde hoş bir zemin laminantı ve sağ tarafta şöyle yaklaşık 6 metrekare bir mutfak alanı sizi karşılıyor.
Orta tarafta açık renk. Seramik kaplı yukarıya kadar. Burada yine mermerit tezgahımız tercih edildi. Beyaz renkli bir musluk tercihi yapıldı. Mobilyalar MDF lam arkadaşlar. Güzel bir mutfak alanı. Şöyle yukarıdan göstereyim mutfak alanını. Hoş bir mutfak alanı. Mutfak ve salonun toplam büyüklüğü 26 metrekare. Salon tarafına bakıyoruz. Gayet yeterli. 20 metrekare salon var burada. Gayet büyük bir alan. Bu şekilde mutfağın L şeklinde ayrılması sanki kapalı mutfak havası verdiği gibi açık mutfak olduğu için de daha geniş, daha ferah bir ortam. Salonu bir de bu açıdan görelim istiyorum. Bol bol pencere arkadaşlar. Çok havadar ve geniş bir salon olmuş. Bu açıdan da görmenizde fayda var. Salondan mutfağa geçen o L şeklinde demiştim ya. Salonu sanki mutfaktan ayırmış gibi bir izlenim oluşuyor arkadaşlar burada. Şimdi size pencerenin de yalıtımı ne kadar sağladığını göstereyim. Şu an pencere açık arkadaşlar ve yoldan gelen ses miktarı. Şimdi pencereyi kapatıyorum. Şu anda pencere kapalı arkadaşlar. Neredeyse ses sıfıra indi gibi bir şey. Tekrar açalım. Bu şekilde bizzat ben elimle denemeyi daha çok seviyorum arkadaşlar. Dolaba tıklatarak MDF olduğunu göstermeyi ve bizzat sizin gözünüzle bakmayı seviyorum artık. Çekim olarak sanki mağazaya gelmişsiniz gibi, showroom'da geziyormuşsunuz gibi göstermeye çalışıyorum. 2 metrekarelik bir hol var. Şuradan odalar, 2 tane oda ve sağ tarafta banyo tuvalet bölümü var. Beyaz, klasik, Amerikan panel. Çok abartılı olmayan, şık ve sade bir kapı da size ilave yüklemiyor, ilave maliyet getirmiyor. Hem de gayet şık ve ferah bir, aydınlık bir kapı modeli. Birinci odamız 12 metrekare, büyük boy, uzun ve geniş PVC. Bu arada bu evlerin, bu iki modelin çatısında da aynı şekilde yine izocam var. Yalıtımı daha da artırmak için gayet yeterli bir büyüklükte. 10 metrekare pencere kullanıldı, daha küçük olduğu için o da. Klasik kapımızın ardında şık seramik kaplamaları görüyoruz.
Zeminden yukarıya kadar bu seramik kaplamalar tabii ki devam ediyor. Karşı tarafta siyah çıtaları olan karolajlı çok şık bir duşakabin var. Bunların tamamı standart mobilyadır arkadaşlar. İlave maliyet yüklemiyor size. Açıklamalar bölümünde metrekare fiyatını açıkladığım şekilde kendi ihtiyacınız olan evin büyüklüğünü hesaplayıp maliyetini çıkarabilirsiniz. MDF lam tabii ki burada da aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Burada çerçevesiz bir mobilya standart. Geniş bir lavabo. Şu taraf özellikle bir şeyleri koymak için çok ihtiyaç oluyor arkadaşlar. Beyaz renkli yine burada armatür tercih edildi. Burada da aynı çizgi devam ediyor. Beyaz renk, yağmur efekti başlık filan. Bunların hepsi tabii ki isteğinize göre yapılabilir, değiştirilebilir. Boyutu 120'ye 120 santimlik. Şurası yine orta taraf. 3 boyutlu seramik. Yani ambiyansı gayet güzel bir banyo tuvalet olmuş. Hem genişliği yeterli hem de güzel bence. Burası da 6 metrekarelik bir banyo. Modellerde fiyat bilgisini, firma bilgisini açıklama bölümünde paylaşıyorum. Bu firmamızda il dışına çıkıyor ve Türkiye'nin her tarafına teslim yapılabiliyor. Açıklama bölümündeki metrekare fiyatını baz alarak ihtiyacınız olan evin ne kadara mal olacağını anahtar teslim olarak hesaplayabilirsiniz. Bakın fiyat mukayesesi yaparken mutlaka anahtar teslim olduğunu göz ardı etmeyin arkadaşlar. Daha sonra sürpriz masraflarla karşılaşmamak için anahtar teslim en temizi olur diye düşünüyorum. Bir sonraki videoya kadar bu arada videoya like, paylaşma ve yorum desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Etkileşimi ne kadar artırırsak kanala o kadar fayda sağlarız. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Diğer videolara da bakabilirsiniz. 80'e yakın ev modeli oldu. Sıradaki videoya kadar sağlıkla kalmanızı diliyorum.